Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz geldik ama bugün farklı bir video ile geldik. Ee, boyama challenge yapacak Mete ve Ege. Elimizde boyanacak herhangi bir kağıt olmadığı için, çünkü Mete ve Ege bitirmiş bütün hepsini.
İsmi ne?
Ayı Winnie çizeceğim ben. Biliyorsunuz çizgi film karakteri. Onu çizeceğim. Çizmeye çalışacağım.
Evet.
İnşallah becerebilirim.
Ben Steve olmaz mı?
Neyi?
Telefonu.
Yok, olmaz. Ben şimdi böyle kısa bir şey yapacağım. Çünkü resme bakacağım telefondan. O yüzden şimdilik burada kapatıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Devamı videonun bitince olsun, değil mi Ege?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Şimdi kapatayım, çizeyim. En son çizdikten sonra göstereceğim.
Evet.
Arkadaşlar, çizimimiz hazır.
Arkadaş,
Ayı Winnie çizdik.
arkadaşlar şimdi biz, biz onu hep bunu izliyoruz hep.
Evet. Şimdi keçeli kalemle etrafından geçeceğim. Ondan sonra birinin resmi hazır olmuş olacak. Sonra diğerinin resmi.
Ege'ninki.
Evet, Ege boyayacakmış bunu, Ayı Winnie. Bakalım nasıl bir şey olacak. Keçeliden sonra daha net belli olacak. Arkadaşlar, Ayı Winnie'miz boyanması için hazır.
Ay.
Ayı Winnie.
Evet, hayır.
Ya öyle söyleniyor herhalde. Boş ver. <laughs> Arkadaşlar çok güzel olmadı mı ya? Ben çok beğendim. Ben şu an kendime şaşırdım. Bunu nasıl çizdim bilmiyorum. Şimdi
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu benim resmim.
evet. Evet, bunu şimdi Ege boyayacak arkadaşlar.
Ama şimdi değil.
Birazdan. Şimdi Mete'nin resmini de çizelim. Bu hazır. Şimdi diğerine başlayalım.
Arkadaşlar.
Mete araba seçmişti. Şöyle güzel spor bir araba. Bunu yaptım.
Evet.
Çizdim kalemle. Şimdi keçeli kalemle.
Su, surdaki üçgene ne dersiniz artık?
<laughs> Şimdi keçeli kalemle üstünden geçeceğiz. Üstünden geçtikten sonra eminim ki daha güzel olacak. Hemen onu da yapalım. Arkadaşlar, arabamızın son hali.
Arkadaşlar.
Şimdi boyamaya.
Arkadaşlar şimdi bunlar bitti.
Hadi geçin yerinize. Arkadaşlar, boyama için hazırlar.
Evet.
Ben de hazırım boyama için.
Bakın arkadaşlar.
Bakın çok tatlı değiller mi ya? Çok güzel oldular. Mete'nin arabası da bence gayet güzel oldu.
Evet.
Şuraya da ortaya böyle kuru boyaları çıkarttık. Kuru boyayla boyayacaklar.
Şimdi boyuyoruz.
Evet, şimdi boyamaya başlayacaklar. Bakalım en güzel kim boyayacak?
Evet.
Hadi başlayalım. Yorum yapsınlar, puanlasınlar sizi. Bakalım nasıl olacak.
Evet, biliyorum lambasını.
Ama güzel çizmişim ya. Ben valla bayağıdır arkadaşlar elime böyle boya falan hiçbir şey almıyordum.
Bakın lambasını detayını aynısını yaptım.
Gayet güzel.
Anne bak.
Evet, hadi bakalım. Çok güzel boyayın, taşırmayın, tamam mı?
Çok canlı renkler benim boyalarım.
Arkadaşlar
Bu çok zordu. Annem çok zor yapıyordu.
Evet Ege, sana bayağı büyük vermişiz ya.
Size bir şey diyeceğim.
<laughs> Boya bakalım.
Bunlar benim özel boyalarım.
Bence öyle renk renk yapma Ege, çok kötü olur. Kafasını bir renk yap en azından.
Evet. Ben dedim sana.
Ya da kulaklarını bu renk yap. Kulaklarını, bunu da buraya, buralarını buraya bu renk boya. Gerisini istediğin gibi yap.
Bura, Ege yapabilirsin.
Ay aslında keşke tüyo vermeseydim.
Evet.
Tamam, bir daha tüyo vermeyeceğim. Hadi Ege yap.
Ne yapacağım
Boya. Devam et boyamana. Kulaklarını aynı renk yapabilirsin. Onu dedim zaten. Geri kalan vücudunu istediğin farklı bir renge boya. Çok güzel oluyorlar ya. Hadi bakalım. En güzel kim boyayacak?
Anne bu, bu da, bu da. Anne bence bunu başka bir şey yapalım.
Tamam, Ege istediği ismi verebilir.
Anne şey bunun ismi ne olsun biliyor musun?
Hı.
Kedi olsun ismi.
Kedi mi?
Evet.
Ay. <laughs> Ayıya kedi ve denir mi hiç? Ayı o oğlum. Neyse sonra en son isim karar veririz. Hadi boyamanızı bitirin.
Benim çok güzel gidiyor şu an.
Evet, gerçekten güzel gidiyor. Bakalım sonucu ne olacak?
Arkadaşlar biraz zor gidiyor burada.
Hadi bakalım Ege. <laughs>
Ben olsam iki dakikada bitiririm bunu.
Hiç de öyle deme. Geniş onun boyayacağı alan kısımları baksana. Büyük yaptım ama çok güzel olmuş. Çok tatlı.
Aynı panda gibi. <laughs>
Evet, tombik tombik olmuş değil mi Ege? Ayaklarına bakın, çarpık yaptık. Çok güzel.
Ayakkabı gibi.
Evet, çok güzel. <laughs>
Aynı konuşar gibi. Aa, e, arkadaşlar bakın ağzı da böyle.
Evet, gülüyor böyle, çok tatlı. Hadi boyayın bakalım, bitirin arabayı. Mete'nin arabası da yalnız çok şık, çok lüks, çok hoş bir araba.
Sanki sonra diş varmış gibi oluyor.
Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Şimdi biraz videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü çok uzun olunca sıkılma ihtimali olur diye izlem izleyenler için. O yüzden şimdi biraz videoyu kırpacağım. Bir video boyamalarını yarıladıklarında açacağım. Devamını tekrar çekeceğim. Bakalım yarısına kadar nasıl boyayacaklar. Kendi fikirleri olacak tamamen. Ben yorum yapmayacağım. Sadece Ege'ye kulaklar hakkında tüyo verdim, o kadar.
Şey, ama ben bunu iki dakikada bitiririm.
Hadi bitirin işte güzelce. Sonra ben yarıladığınızda devam edeceğim. Açacağım bir daha. Hadi bakalım. Evet, boyamalar kaldığı yerden devam ediyor.
Arkadaşlar bakın renkli yaptım.
Evet, çok tatlı gözüküyor. Hadi bitirin bakalım.
Bakın detaylarıma.
Vay, çok hoş olmuş. Yapmaya devam edin. Ee, arkadaşlar yaşlarından dolayı biraz yavaş boyadıkları için videoyu tekrardan durduruyorum. Ama parça parça hemen çekeceğim sizlere, merak etmeyin. Gördüğünüz gibi boyamalar bayağı bitmeye başlamış. Mete'nin özellikle, Ege'nin kafası bitmeye başlamış.
Arkadaşlar bakın.
Çok tatlı şeyler çıkıyor ortaya. Hadi bakalım. Gerçekten güzel olmuş ama ya. Hayır, güzel.
Çok güzeller.
Güzel.
Evet, ikinizinki de çok güzel. Hadi yapın bakalım. Sonuç ortada, en son olacak. Sonucu en son birazdan görüyoruz.
Like atmayı unutmayın.
Tabii tabii bitiyor.
Bir de like atmayı, abone like atmayı.
Unutmayın. Evet arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup ve videomuzu gerçekten beğendiyseniz like atmayı unutmayın. <laughs> Değil mi Ege?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Boyamalar bitmek üzere sanki. Mete Bey, sen bayağı bitirmişsin ya.
Nerede boyayalım?
Bakayım.
Bitti.
<gasps> Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi Ege'nin de bitirsin. Ege de bitirsin. Şimdi Ege'yi bekleyeceğiz.
Yardım edelim. Yardım edelim.
Hayır, yardım etme yok. Kendi bitirecek. Güzel boya. Sonra en son Ege de bitirsin. Bakalım sonuç ne çıkacak. Ege'ninki de bitince. <laughs> Hayır, çok güzel olacak. Hadi. Evet arkadaşlar, Ege'nin bitmek üzere boyaması da. Gördüğünüz gibi rengarenk. Bence çok tatlı.
Köyü.
Gördüğünüz gibi çok tatlı rengarenk bir ayı yapmış. Ben çok beğendim. Ya elleme hadi Mete, elleme. Bırak bitirsin. Bitti mi Ege?
Bitti ki. Daha ne?
Hadi kaldırın bakalım resimlerinizi, görelim ortaya.
Puan vereceksiniz.
Bakayım.
Ben sonra Ege'nin ikisini puanla.
Vay, çok güzel. Ben mi?
Evet.
Eyvah, ben puanlayamam, arkadaşlar puanlasın.
Hayır istemiyorum.
Sen de resmini dö- döndür bu tarafa.
abi bir, iki, üç diye
<laughs>
Bir, bir, iki, üç.
sonuç çıkaracağız. Bir, iki, üç.
Ta-da-da-dam. Yeni görmüşüz gibi arkadaşlar. <laughs> Halbuki az önce gördük ama ikisi de çok tatlı olmuş benim için.
Şey puan sen de puanlarsın. Ben Ege'nin Ege de benimki.
Tamam, ben o zaman yüz üzerinden ikinize de yüz veriyorum.
Yazıyorum.
Ben
Yazmana gerek yok, yazarsan bozulur resmi. Evet arkadaşlar, şimdi Ege abisine puan verecek. Ege, kaç puan veriyorsun abine?
yüz puan, iki puan, otuz puan.
<laughs> Yani yüz puan veriyor arkadaşlar. Demek istediği o aslında.
Ben de bir Ege'ye kaç puan veriyorum?
Kaç veriyorsun?
yüz dokuz.
yüz dokuz. Hmm, ikisi de yüz vermiş oldular işte birbirlerine. Ben çok beğendim sizin resimlerinizi. Bayıldım. Arkadaşlar, sizlerin yorumları bizim için tabii ki önemli.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Abone olun. Like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Bye bye.
<laughs>